Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? Yine fırsatını yakalamışken başka farklı konularda video çekmeye devam ediyoruz arkadaşlar. Bu videonun konusu da yani sürekli olarak almış olduğum soru ve bazı görüşmüş olduğum arkadaşların ısrarla inanmak istedikleri bir konu ve bundan arkadaşların çıkamaması, yani sorunu, yani yalanlara inanması, yani kendilerine söylemiş oldukları yalana inanmaları ve hani konduramıyorum, kondurmak istemiyorum gibi söylemlerde bulunan arkadaşlara bu videoda söylemek istiyorum, paylaşmak istiyorum. Yani nasıl söyleyeyim? Şöyle söyleyeyim. Yani sürekli olarak kendilerini yani şöyle, kişi kendini manipüle ediyor. Yani yalanlara inanmak istiyor. Gerçekler, hani bir söz vardır ya arkadaşlar. Gerçekler acıdır diye. İnsanlar yalanlara inanmaya daha meyillidir. Çünkü gerçeklerle yüzleşmektense yalanlar daha tatlı gelir. Kendini kandırır. Öyle istediği için de olabilir bu. Hani bunun öyle olmasını istiyor. Onun için o yalanlara inanmak istiyor. Öyle olmasını istediği için, diğerini kabul etmediği için, acı olduğu için, o ona acı verecek olduğundan dolayı ne yapıyor? O durumu kabullenmiyor. Yalanlara tutunmaya çalışıyor. Yani onun yalanın yani gerçek olmasını kendisine inandırmaya çalışıyor. Yani inanmak istiyor ona. Ve bu o kişinin acısını daha da arttırıyor. Ne yapıyor? Kendine eziyet ediyor. Kalmış olduğu o durumun vermiş olduğu sıkıntıyı daha da büyütüyor. Buna tutundukça daha çok hırpalanıyor. Ve neticesinde işin içinden çıkılmaz bir vaziyette işin içerisinde kendini buluyor. Ve bu döngü sürekli devam ediyor. Çıkamıyor. İşte bundan önceki bahsetmiş olduğum videoda da bağımlı mıyım? Bağımlı olmuşum ben. Bundan nasıl kurtulacağım? Bunları daha önceki videolarımda bunu çözümlerini aslında baktığınızda vermişim arkadaşlar yani. Mesela nasıl kurtulacağım? Sen o şeyleri yaparak bundan kurtulamazsın. Aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar beklemek deliliktir diye bir söz var. Sen aynı girdilerin, aynı çıktıların farklı olmasını bekleme. Sen aynı şeyleri yaşayarak Bu yaşamış olduklarından dolayı sonucun farklı olacağı beklentisine giremezsin. Bu bir hayal, hayalden başka bir şey değil yani. Bunun farkına varması gerekiyor kişinin. İşte bu sıkıntı aslında burada. Yani aslında buradaki sorun belli, yapılanlar belli, yaşadığı durumlar ortada ama işin içinden çıkamıyor. Neden? Çünkü onun içerisinde, o olayın içerisinde olduğundan dolayı aslında kendini göremiyor. Göremediğinden dolayı orada debeleniyor. Debelendikten sonra da ne oluyor? Aynı şeyleri yaşamaya devam ediyor. Burada aslında yapması gereken o girdilerin ortadan kaldırılması. Yani onları kendinden uzaklaştırması, onları ortadan yok etmesi, kaldırması, hayatından, etrafından o girdileri atması. Bunu başardığı zaman ne olacak arkadaşlar? Bunu başardığı zaman bu sefer dışarıdan kendisini ve kendi yaşamış olduğu durumları görmüş olacak. Çıkmış olacak o şeyin içerisinden, o balonun içerisinden çıkmış olacak. Ama şu anda onun içerisindeyken kendini göremiyor. Şey gibi düşün, hani aynaya bakmak gibi. Aynaya baktığında kendini görüyorsun. Aynaya bakmadın mı görmüyorsun. Bunun gibi düşün. Hani sen şimdi mesela düşün, ayna yok, hiçbir şey yok. Kendini görmüyorsun. Ama aynaya baktığın zaman kendini görüyorsun. Bunun gibi düşünebilirsiniz bunu. Ne oluyor? Kişi aynı girdiler ve sonuçlar da aynı. Ne yapmak gerekiyor? Girdileri değiştirmek gerekiyor. Farklı şeyler yaparak farklı sonuçlar alırsın. Aynı şeyleri yaparsan yine aynı benzer sonuçları alırsın. Onun için arkadaşlar burada ilk önce bu girdi dediğim noktalarda arkadaşlar bunları tespit etmeniz lazım. Ve bunları hayatınızdan atmanız lazım. Bunu yaptığınız zaman ve o durumları tekrar tekrar yaşamayı durdurursanız, bunu iptal ediyorum, durduruyorum dediğiniz anda, yapmadığınızda bu sefer uyanmaya başlıyorsunuz. Bu sefer farkına varmaya başlıyorsunuz. Yaşadıklarınızın ne olduğunu, neden bu şekilde olduğunu, o hırçınlığınızın, o içinizdeki o karamsarlığın, o içinizdeki o sizi rahatsız eden ruh halinin ortadan kalktığını, aslında ne kadar huzurlu bir insan olduğunuz, aslında ne kadar mutlu, hani arkadaşlar söylüyor ya, önceden çok farklıydım, çok iyiydim, enerji doluydum, öyle güzeldim, böyle güzeldim, cana yakındım, hayat doluydum. İşte ona doğru dönmeye başlayacaksınız. O eski halinize doğru gelmeye başlayacaksınız.
Şimdi bunların fark etmek gerekiyor arkadaşlar. Şimdi birçok arkadaşın kafası karışmış. Kafası bulanmış. Kendinden şüphe eder duruma gelmiş. Enerjisi gitmiş. Hayattan beklentisi kalmamış. Kendinden nefret eder duruma gelmiş. Hiçbir şeyi başaracağına dair bir inancı kalmamış. O kadar çok manipüle edilmiş ki bunların neticesinde bildiğin bir ruhsuz bir şey olmuş gibi hissedebilirsiniz ve bu şekilde kendini hisseden çok kişi var. Evden çıkmak istemeyen, birileriyle görüşmek istemeyen, hava almak için bir yerlere gitmek istemeyen bir sürü insan var. Evin işini yapamayan yani bayanlar var. Evin işini yapamıyor. Kendi yapması gereken günlük işleri yapamayan insanlar var. Yani kendi durumunuzu da buna göre değerlendirin arkadaşlar. Burada yapmanız gereken kendi üzerinizde çalışmaktır. İnanın arkadaşlar, hani belki de zor, çok zor gelebilir size bu durumu, yani üstesinden gelmek ya da normal hayata dönmek, normal işlerinizi yapmak ya da ne bileyim dışarı çıkıp da hava almak dediğim vakit belki de korkutucu geliyor size. Belki de zahmetli geliyor size. Ne gerek var gibi. Çünkü heyecanı kalmamış kişiler var. İstemiyor adam ya. İstemiyor. Bir yere gitmek istemiyor. Oturduğu yerden kalkmak istemiyor. Ve bu durum böyle oldukça bu durumu normal rutini haline geliyor. Ve bunu normali zannediyor. Aslında normali o değil. İnanın kafanızın da dağılması lazım. Farklı şeyler konuşmanız, farklı şeylere bakmanız, dikkatinizi vermeniz ve bu neticede de sizin farklı bir noktaya doğru yönlenmeniz gerekiyor. Ama düşünün ki hareketsiz kaldığınızda aynı yerde, aynı ortamda, aynı şeyleri yaparak yine aynı yere geliyoruz. Girdiler. Hatırlayın arkadaşlar. Videonun başında bahsettiğim. Bu sefer ne oluyor? Sizin normaliniz artık o olmaya başlıyor. Hareket etmek istemiyorsunuz, hareketsiz kalıyorsunuz, belki de kilo alıyorsunuz. Bunun neticesinde o yiyorsunuz sürekli, kilo almaya başlıyorsunuz. Kimseyle konuşma ihtiyacına girmek istemiyorsunuz. Belki de sürekli uyuma isteği olabiliyor. Ne oluyor? Bunlar normal, yani olması gerekenlerin yerini bunlar alıyor. Bunlar sanki normalmiş gibi geliyor. İşte bahsetmiş olduğum gibi gerçekler acıdır. Acı gerçeklerden kaçıyor insanlar ve yalanlara inanmak istiyor. Onlara sarılıyor. Belki kendini rahat hissetmek istiyor. Mutlu, mutlu hissetmek istediği için ya da üzülmek istemediği için. Ama inanın ki gayret göstermek gerekiyor arkadaşlar. Bir şeylerin farkındaysanız ve bunun da bu şekilde olması gerektiğini düşünmüyorsanız Bu şekilde olmaması gerekiyor diye bakıyorsanız burada değişiklikleri yapmanız lazım. Azar azar başlayın. Küçük küçük başlayın. Yavaş yavaş başlayın. Yani yabana atmayın. Küçük görmeyin. Hafife almayın. Adım adım, adım adım, adım adım yapa yapa o bir daha böyle kartopu etkisiyle büyüyecek ve sizdeki bu durumu yavaş yavaş sizden gitmesi demek olacak bu. Ne kadar emek o kadar da artı olarak size dönecek bu arkadaşlar. Onun için dediğim gibi kendi üzerinizde çalışmaya devam edin arkadaşlar. Hiçbir zaman kendinizi bırakmayın. Kendinizden ümidinizi kesmeyin. Sürekli araştırın. Sürekli videoları izleyin. Sürekli kendinize yatırım yapmaya çalışın. Neşenizi yüksek tutmaya çalışın arkadaşlar. Bu videoda da o arkadaşların bahsetmiş olduğu konuya değinmiş olduk. Kısaca değinmiş olayım. Kısa videolar serisinden olsun bu da. Kendinize çok iyi bakın. Siz çok değerli insanlarsınız. Sakın başkalarının söylemleriyle kendinize haksızlık etmeyin arkadaşlar. Bu videoları izleyerek ve değerli kitapları dinleyerek, okuyarak, videoları izleyerek kendinizi tazeleyin arkadaşlar. Kopmayın. Bu yayınlardan kopmayın. Günde en az bir tane, iki tane video izleyin. Birkaç sayfada olsa size faydası olacak, bu konuda fayda sağlayacak kitaplardan ya da internet üzerinden okumalar yaparak kendinizi canlı tutabilirsiniz ve formda tutabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü kendinizi beslemeniz gerekiyor. Yemek içmek gibi düşünün, su içmek gibi düşünün. Bunu kendinize yapmanız gerekiyor. Bu bir lüks değil. Bu sizin için zorunluluktur arkadaşlar. Bu konuda sizlerin de söylemek istedikleri varsa yorum kısmında bizlerle paylaşabilirsiniz arkadaşlar. Kanala abone değilseniz kanala abone olabilirsiniz. Kanala abone olursanız arkadaşlar videolar yüklendiğinde ilk sizin haberiniz olur. İlk siz haberdar olduğunuz için anında bilgiye ulaşmış olursunuz. Ve kanalımızın büyümesi sağlanmış olur. Bu şekilde de daha çok insana videolarımız ulaşmış olur. Bunun neticesinde daha çok insana da fayda sağlamış oluruz hep birlikte. Videoları beğenmeyi, kaydetmeyi unutmayın. Sizin de söylemek istedikleri varsa yorumlardan destek olup arkadaşlara bu konuda rehber olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.